Herkese selamlar. Kısa bir süre önce yaptığım ankette büyük bir çoğunluk bu videoyu yapmamı istedi. Bu anketlere kanalımdaki topluluk kısmından katılabilirsiniz. Videoya geçersek Naruto'daki karakterlerin öfkesini kontrol edemediği yani çıldırdığı sahneleri derleyeceğiz. Yani yabancılar Rage Moments diyor bu tarz videolara. Bakalım hangi karakterlerin Rage anlarını videoda göreceksiniz. Ayrıca katıl ile bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Lafı fazla uzatmadan videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese iyi seyirler. Videoya Zabuza'nın çıldırdığı ve Tıfıl patronu öldürdüğü sahneyle başlamak istiyorum. Bu sahneyi koyma sebebim daha önceki bölümlerde bakarak Haku ve Zabuza ilişkisinin farklı bir yere evrilmesiydi. Zabuza gibi duygusuz, sadece öldürmeye yönelik bir karakterin uzun savaşlar sonrası Naruto ile konuşması, özellikle de Naruto'nun Zabuza'ya sorduğu bir insan senin kadar güçlü olduğunda gerçekten böyle mi düşünmeye başlıyor cümlesi beni çok etkilemişti. Bu cümleden sonra yanıldığını söyleyen Zabuza son nefesini vermeden aslında Haku'ya ne kadar değer verdiğini bizlere kanıtladı. Çok zor bir yaşam sürmüş bir adamın sonu bakalım nasıl oldu.
辛すぎるってばよ。
それ以上は何も言うな。俺の負けだ。小僧、苦無を貸せ。もういい、お前らあいつらをやってしまえ。俺と一緒に地獄へ行くんだよ。ハク、もうさよならだよ、ハク。
目を背けるな。必死に生きた男の最後だ。
Naruto Pain ile olan uzun savaşından sonra Nagato'nun yerini buldu ve konuşmaya başladılar. Bu kadar kararlı bir şekilde dünyaya acıyı öğreterek barışı getirmek isteyen Nagato'nun neden böyle bir fikri benimsediğini öğrendiğimiz bölüm tabii ki de bu listede olmalıydı. Danzo ve Hanzo'nun planıyla Yahiko öldü ve Nagato'nun hayatı tepetaklak oldu. Bu acıya dayanamayan Nagato bakalım nasıl bir tepki vermişti.
男と組み、俺たちを抹殺しようとした。
リーダーのお前にはここで死んでもらう。抵抗すればこの女の命はない。
ナガト、俺をやれ。
や
コナンと、何としてでも生き延びろ。
長門。
コナン、ヤヒコを抱いてじっとしていろ。やる！口寄せゲドウマゾ！
長門。
春心の術。
それから俺はヤヒコに代わり組織のリーダーとなった。
Sasuke genelde insanlara mesafeli davranan, kendi işi olmadığında kolay kolay karışmayan biri olarak izleyiciye yansıtılmıştı. Ama bunun böyle olmadığını Chunin sınavları devam ederken bizlere gösterdi. Naruto ve Sasuke baygın bir şekilde uzanırken hem Sakura'ya hem de takım on bire karşı Gizli Ses Köyü üyeleri saldırmıştı. İlk defa Sasuke'nin lanetli mührü kullandığını burada gördük ve Gizli Ses Köyü üyelerinin sonunun iyi olmadığını söyleyebiliriz. Sasuke'nin bu cool sahnesi listemizin üçüncü sırasında.
さくら、お前をそんなにした奴は、たとえ悪魔に身を委ねようとも、力を手に入れなきゃならない道にいる。さくら、いえ、お前を傷つけたのはドイツだ。
俺だよ。バラバラに吹っ飛んだか。
誰が。両腕が自慢らしいな、お前。残るはお前だけだな。
やめて。
Bu bölüm Naruto serisi için en ikonik sahnelerden birisiydi. Hinata güçsüz olduğunu bilmesine rağmen Naruto'yu kurtarmak için Pain'in karşısına gitmesi, ölümün kıyısındayken flashbacklerle Naruto ile eski konuşmalarının gösterilmesi gerçekten ikonik diye boşa demiyoruz. Pain Hinata'yı öldürdükten sonra Naruto inanılmaz bir öfkeye kapıldı ve kontrolü kaybetti. Daha sonrasında Naruto'nun babasıyla konuşması, Nagato'nun Naruto'yu kabul edip herkesi kurtarması bu sahneyi daha da güzel yapıyor. Çünkü bunlara zemin hazırlayan Naruto'nun kontrolünü tamamen kaybetmesiydi. Ayrıca bu sahne için Naruto'nun kontrolünü en çok kaybettiği bölüm demek hiç yanlış olmaz.
の力でなぜ歯向かう。死ぬと分かっているのに。
まっすぐ自分の言葉は曲げない。
ちょうどこんな風にだったか。俺が憎いか。これでも人は本当の意味で理解し合えると言えるか。それでいい。手の痛みはお前以上だ。地爆転星。
Naruto'nun Hinata öldükten sonra çıldırması gerçekten ikonik demiştim. Ama Rage anlarını derliyorsak bu sahne kesinlikle beni daha çok etkilemişti. Çünkü Obito gibi afacan, sevecen bir çocuğun Rin'in ölümünü gördükten sonra böyle bir değişim göstermesi çok farklı bir seviyeydi. Düşünsenize, herkes seni öldü olarak biliyor ve hala hayattasın. Bir haber geliyor çok sevdiğin arkadaşların başı dertte diye ve sen onları kurtarmak için koşa koşa gidiyorsun. Bir bakıyorsun ki sevdiğin insan en yakın arkadaşı tarafından öldürülmüş. Kakashi bunu isteyerek yapmasa da Obito'nun bir villain'a dönüşme süreci de bu şekilde başlamıştı. Bakalım içinde bulunduğu durumu Obito bizlere nasıl tasvir ediyor.
もう少しだ。
ここは、一体ここは、こんなもの。
なんだ今のは。当たらない。
俺は地獄にいる。